bir metre uzunluğundaki ipin ucuna bir kilogram kütleli cisim bağlanarak cisme düşey düzlemde düzgün dairesel hareket yaptırılıyor. İpteki maksimum gerilme kuvveti otuz Newton olduğuna göre minimum gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Düzgün dairesel hareketin üst noktasında minimum kuvvet oluşurken alt noktasında maksimum kuvvet oluşur. O zaman alt noktada iki kuvvet aynı yönlü olduğu için buradaki ipteki gerilmeyi en büyük hale getirir. M V kare bölü R artı M G otuz Newton'a eşitmiş. M G bir kilogramlık cismin ağırlığı on olduğuna göre M V kare bölü R buradan yirmi çıkar. yirmi Newton. Ee, aynı yönlü olan bu kuvvetler alt noktada otuzu oluşturmuşlardı. Üst noktada ise yirmi, aşağıya da on çektiğine göre yirmi Newton eksi on Newton, ipte on Newton gibi bir gerilme oluşur. Doğru cevap A seçeneğidir.